Herkese merhaba arkadaşlar. Dereceler Anlatıyor serisinin bir diğer gününde birlikteyiz. Bugün konuğumuz gene koçlarımızdan Ömür. Hoş geldin Ömür.
Merhaba.
Öncelikle seni tanımayanlar için istersen kısaca bir seni tanıyalım. Hangi üniversitede okuyorsun, sıralaman kaçtı vesaire.
Çapa Tıp Fakültesi İngiliz 1. sınıf öğrencisiyim. YKS sayısal sıralamam 1661.
Süper, tebrik ederiz.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu başlıktan da anlayacağınız gibi AYT matematik. Ömür, sen de sanırım AYT matematiği full'e yakın yapmıştın, yanlış hatırlamıyorsam.
3 yanlışım vardı.
Evet, süper. Ana konumuza geçmeden önce genel olarak sınav döneminde istersen nasıl çalıştığından bir bahsedelim.
Genel program olarak mı bahsediyoruz yoksa matematik için mi?
Yok, genel olarak mesela çalışma rutinin nasıldı?
Şöyle, ben öyle çok belirgin işte hani saat saat program ya da kesinlikle şunu yapacağım tarzı bir programım olmuyordu. Ama işte her gün ilk başta ya şöyle ben okula çok fazla gitmedim açıkçası. Okula gitmediğim zamanlarda da şey yapıyordum işte sabah kalkıyordum, sınav çözeceksem sınav veya işte rutin yapacağım şeyler varsa onları yapıyordum.
Hı hı.
Paragraf, problem, geometri gibi. Sonrasında da oradan yani aslında geometri ben biraz fazla yapıyordum. Paragrafla problemi yaklaşık olarak 30-40 dakika falan yapıyordum.
Hı hı.
Ama geometriye 1-1,5 saat vesaire ayırıyordum. Sonrasında da ilk önce bir matematik çalışıyordum. 2-3 saat tarzı ki bunu şey yapıyordum ben. Özellikle bir yerden sonra masadan ne kadar kalkmıyorsam o kadar kendimi zorlayıp öyle yapıyordum. Matematik 2-3 saat yaptıktan sonra da işte en son bir tane fen dersi işte o an hangisi daha acil geliyorsa bana onu yapıyordum. Onu da bir 2-3 saat yapıyordum. Sonra halen daha enerjim varsa, hani bir şeyler çalışabileceksem genelde o zamanlarda biyoloji falan bakıyordum biraz daha basit olması için.
Hı hı.
Kendimi zorlamak istediğim günlerdeysem de en son biraz da sosyal bakıyordum bu şekilde.
Peki ortalama kaç saat çalışıyordun mesela? Bir saat sınırın var mıydı? En az.
Çok değişiyordu.
Hı hı.
Şöyle ben seneye başladığımda 4,5-5,5 saatle falan başladım.
Hı hı.
Sonrasında bu Kasım civarlarında 6-7 saatleri falan buldu. Ama Kasım'dan sonra ben biraz fazla hızlı yükseldim. Kasım'ın sonlarına doğru zaten böyle 8'leri falan zorluyordum. Ondan sonra Aralık'ta mesela 11.30'u falan görmüşüm. Bir tane grubum vardı bunları kaydettiğim.
Hı.
11 saat 27 dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra da genelde işte haftanın çoğu günlerinde 8-9 saat çalışıyordum.
Süper.
İşte kendimi zorladığım günlerde 10-11 falan çalışıyordum. Maksimum 11,5 oldu benim. Yani o yüzden tam bir ortalamam var diyemem. Ama özellikle yeni yıla başladıktan sonra kendimi iyi hissetmediğim ya da işte böyle full boşa giden bir işimin olmadığı günler dışında 8-9 saat çalışıyordum genelde.
Hı hı. Evet, süpermiş. Peki genelde böyle tıp kazanan öğrenciler başından beri tıpı hedefler ya. Sende de hedefin başından beri tıp mıydı yoksa sınavdan sonra mı karar vermiştin?
Şöyle, ben küçükken yani hepimiz izlemişizdir. Doktorları falan izleyince böyle o çok zekiler işte insan da kurtarıyorlar falan diye tıp istiyordum. Bunu da böyle bütün sülalenin içinde söyleyince <laughs> tabii birazcık baskı da oluştu sonrasında. Aslında ben lisede birazcık daha mühendislik kısmına kaymıştım.
Hı hı.
Özellikle işte sınavın son zamanlarında falan da birazcık daha bilgisayar mühendisliği vesaire istiyordum. Ama sonrasında istediğim hani okullarda bilgisayar mühendisliği gelmeyince tekrardan tıpa geri döndüm açıkçası.
Hı hı. Peki şimdi gelelim, yani vakit kaybetmeden konumuza geçelim istersen. Şimdi AYT matematik evet önemli ama genelde bu senenin başından itibaren herkes TYT denemelerine girdiği için aslında AYT matematiğe çok da fazla hani önem veremiyor biliyoruz öğrenciler olarak. Sence hani eşit ağırlıkçılar için de bu geçerli aslında. Bu AYT matematik kilit bir nokta oynuyor mu sınav döneminde?
Bence oynuyor ya.
Değil mi? Yani direkt sınavı kazandıran.
Ya çünkü şöyle bir durum var. Özellikle AYT çok kilit zaten.
Hı hı.
Hani AYT'nin de <laughs> yani yarısını oluşturan matematik bence yani bayağı önemli.
Peki bu kilit noktayı fullemek isteyen bir öğrenci sence nasıl çalışmalı?
Ben fullleyemedim. <laughs> Ama şöyle bir durum oldu bende.
Olsun, full'e yakın yapmışsın sonuçta.
Hemen bir açıklayayım orayı. Ya şöyle, ben bir tane soruda böyle çok şey yaptım.
Hı hı.
Böyle insan bir yerden sonra hırs yapar ya, işte bu bana basit gözüküyor, hadi ben bunu ille bir yapmaya çalışayım falan.
Hı hı.
Şıklardan gitmemek için çok direndim. Son 1,5 dakikaya şıklardan gitmeye kalınca o soru gitti. Bir de iki tane dikkat hatam çıkmış. Yani öyle çok bildiğim, hani çok üzerine uğraştığım, yapamadığım tarz bir sorudan gitmedi açıkçası.
Hı hı.
Şöyle, bence AYT matematik özellikle konuları işledikten sonra ben şey yapmıştım. Direkt orijinal çözmüştüm. Ama şöyle, ben genel olarak zaten yavaş çözen bir insandım ve orijinalde çok zor bir kitaptı.
Hı hı. Hı hı.
Öyle olunca işte atıyorum orijinaldeki iki testi falan böyle bir, bir buçuk saate <laughs> çözüyordum açıkçası. Hani öyle çok az bir vakit vermiyordum. Aslında orijinalle 3D'nin büyük bir kısmını yaptım ben AYT matematik için.
Hı hı.
Bence konular işlendikten sonra hani kesinlikle bir tane zor kitaptan vesaire bitirilmeli. Eğer mesela zorlanıyorsa öncesinde bir tane daha kolay, sonrasında bir tane orta zor kitaptan kesinlikle bitirilerek gidilmeli. Onun dışında da en son özellikle şey, bu bütün AYT dersleri için geçerli aslında bence. İşte son 2 belki 3 ay falan AYT branş denemelerine matematikte falan da oldukça önem verilmeli. Ki ben birazcık zor çözülmesini yine öneriyorum işte kitapta olduğu gibi.
Hı hı.
Mesela işte atıyorum orijinalle 3D'nin branş denemelerini çözüyordum. Çok zorlardı. Hani 20'lerden netim çıkıyordu ki benim normalde genel olarak AYT matematiğim iyiydi bu arada. Hani 30'larla falan gidiyordum genelde.
Hı hı.
30-35 üstü falan yapıyordum. Ama hani o çok zor kitaplar çözdüğümde, denemeler çözdüğümde falan denemelerde 20'lerden netim gelmesine rağmen hani en zoruna hazırlanıp kendime en iyisi yapmaya çalıştım açıkçası.
Süper. Peki şimdi kaynaklardan bahsettin ama sen toplamda kaç kaynak bitirmiştin?
AYT matematik mi?
Evet, genel AYT matematik olarak.
Şöyle, AYT, ya ben dediğim gibi çok yavaş çözen bir insan olduğum için de çözdüğüm kitaplar zor olduğu için ben orijinalle şeyi bitirdim. 3D'nin büyük bir kısmını. Çok az bir şey kalmıştı. İki tane bitirdim sayılır.
Hı hı. Ama zor kaynaklardan önce hiç kaynak bitirmemiş miydin? Bitirmişsindir bence illa ki. Hiç bitirmedin. Hiç. Hiç çözmedin mi başka yerden?
Ya şöyle,
Hayır, direkt zor kaynaktan mı çözmüştün?
<laughs> ya o yüzden çok vaktim aldı işte, yani başka bir şey çözemedim.
<laughs> Süper.
Ya çünkü şöyle mesela atıyorum bilgisayar 34-5 falan biraz daha.
Ha, yani senin yavaş çözmenin sebebi zor çözmenmiş.
Ama hayır, ben <laughs> kolaylarda da biraz yavaş çözüyorum. Yani arkadaşlarımla kıyasladığımda kendim normal işte biyolojinin palmesinde şunda bunda. Kolay değil onlar da, orta zor ama hani diğer insanlara genel olarak çok yavaş çözüyordum.
Aha.
O yüzden benim öyle çok kaynak birikmişliğim yok açıkçası. Onların böyle didik didiktir. Her sorusu ısrarla yıldızlanmış falan bir şeyler.
Peki konuları ne zaman bitmişti senin tamamen?
Benim konularım açıkçası bir tık geç bitti. Benim birazcık pişmanlığım da bu oldu. Ben dershaneye uyuyordum genelde.
Hı hı.
Dershane ve okula gittim. Yani okula çok uyumuyordum da dershaneye <laughs> uyuyordum genelde.
Ve işte dershanede yaklaşık olarak 1,5 ay önce falan bitirmişti diye hatırlıyorum tamamen. Ben anca o zaman mesela branş denemelerine başladım. O benim bir pişmanlığım. Yani bence en azından bir iki, iki buçuk ay önce bitirilse çok hoş olur.
Değil mi? Ben de onu soracaktım. Sence konular ne zaman bitmeli? Hani şu anda mesela koçluk yaptığımız öğrencilere de hani bazı şeyleri söylemeye çalışıyoruz ama buradan da herkese hitap etmiş olalım. Hani çünkü genelde senin gibi dershaneyle birlikte gidip dershane bitirdiğinde zaten her şey okey olacakmış gibi düşünüyorlar. Ama <laughs> pek de öyle olmuyor açıkçası, değil mi?
Ya şöyle, bence hiç öyle değil. Çünkü atıyorum işte dershanede ya da okulda bir konunun işlenmiş olması demek senin o konuyu öğrendiğin anlamına gelmez. Benim için özellikle en önemli olan şey mesela sorulardan gitmek oluyordu. Hani bu yüzden işte dershanede öğrendim, konuyu gördüm, hallettim gibi bir şey yok. Hani o yüzden dershanenin konuları bitirmiş olması demek senin konuları bitirmiş olman değil. Üstüne bir de mesela bence branş denemesi çözülmeden AYT özellikle TYT için de geçerli de. Hani AYT'de vesaire branş denemesi çözülmeden hani özellikle bir hazırlık yapmadan ya da işte çıkmış vesaire çözülmeden bence hiç de tam değil.
Hı hı.
O yüzden hani dershanenin bitirmesine kalınmamalı. Ayrıca de branş denemelerine önem verilmeli.
Peki branş denemeleri dedin ya, branş denemelerine sen ne zaman başlamıştın böyle seri bir şekilde çözmeye?
1,5 ay kala maalesef.
1,5 ay kala ama daha önceden başlamak isterdin değil mi?
Daha önceden başlamak isterim çünkü şöyle oldu, ben mesela son bir hafta falan şey yapmayı düşünüyordum. Hani önemli olan yerlere bakmayı düşünüyordum. Ama onun yerine ben işte son 1,5 gün kalaya kadar falan anca bitirdim denemelerimi.
Hı hı.
O da şöyle işte atıyorum günde oturuyorum. Bir tane AYT matematik çözüyorum. 5 tane AYT fizik çözüyorum. 4 tane AYT kimya çözüyorum. 4 tane AYT biyoloji çözüyorum. Onları kontrol ediyorum. Hani böyle son 1,5 ayım aşırı aşırı şey geçti benim, yoğun geçti.
Yoğun geçti. Hı.
O yüzden daha önce bitirseydim çok daha iyi olurdu. Daha önce başlasaydım.
Evet. Peki ilk genel AYT netin kaçtı hatırlıyor musun? Onu sorayım. İlk AYT'ye girdiğin netin.
Evet, hatırlıyorum. Ben ilk AYT bizi şey dershanede sokmuşlar. Öncesinde hiç kendim çözmemiştim zaten. Hani böyle konuları tam olarak bilmiyorduk işte integral türev falan bilmiyordum. Ama dershanenin getirdiği sınavlar işte hız ve rengin, yayın denizinin falan şeyleriydi böyle işte genel hani böyle içinde türev integrali her şey olan sınavlardı.
Hı hı.
Ve şeyde yapılmıştı. Yarı yıl tatilinde yapılmıştı. Ben o zaman 49 net yapmıştım.
Gerçek sınavda kaç net yaptın?
76,25.
<laughs> Virgülüne kadar hatırlıyorsun. <laughs> Süper. Evet. Peki bir de şeyi sorayım. Bu aylarda AYT matematik netleri nasıldı? Yani böyle Aralık, Ocak aylarında.
Yoktu, çözmemiştim çünkü. Yok, hiç çözmemiştim çünkü ben bu aylar zaten çok bir konu bilmiyordum.
Hiç çözmemiş miydin?
Dershanede çok AYT ağırlıklı gitmemişti. Okulda çok AYT ağırlıklı değildi. İşte logaritma biliyordum, dizi biliyordum. 11 konularını, mesela analitiği falan hatırlamıyordum zaten. Hani çok bir şey bilmediğim için hiç AYT matematik branş denemesi çözmedim ben bu aylarda.
Hı hı. İlk ne zaman çözdün AYT matematik branş denemesini? 1,5 ay kala mı?
Yok, onu 1,5 ay kala çözmedim. Hani seri bir şekilde deneme çözmeye 1,5 ay kala başladım ama onun öncesinde bir kez daha çözdüm. Hani şöyle bir 3D'den orijinalden falan çözmüştüm.
Hı.
O yüzden mesela hani 3D'nin ilk denemesi bence çok zordu. Hani çok da iyi değildi o zamanki netler ama çok da gerçeği göstermiyordu bence.
Evet.
Çünkü aşırı aşırı zordu. 20'lerde bir şeydi.
Evet. <laughs> Evet. Peki şimdi hep matematik matematik dedik ya. Bir de geometrisi var bu işin. Hani geometri için sen nasıl çalışmıştın hatırlıyor musun?
Genel olarak TYT mi, AYT mi, ikisi karışık mı?
Yok, AYT olarak. AYT matematikten bahsettiğimiz için AYT matematiğin içindeki geometriden bahsediyorum.
Şöyle. Ya ben AYT matematikte, TYT matematikte de ben geometride de bir tane <laughs> kaynak çözdüm. O da orijinalde.
Ama cidden mesela şöyle, yani bir tane kaynak çözünce şey gibi olabiliyor.
Hı hı.
İşte zaten yapabiliyordum o yüzden bir tane çözdüm gibi algılanabiliyor ama öyle değildi.
Hı hı.
Özellikle mesela bu aylarda benim şöyle bir geometri beni patlatmaya başladı açıkçası. Sonrasında da şey işte böyle iyice bir ağırlık vermeye başladım. Günde 1,5 saat işte sınav dönemlerim dışında, yani okul sınavları dönemlerim dışında ve işte bir işim çıkmadığı zamanlarda falan genelde 1-1,5 saat yapıyordum günde. İşte konuyu dinlediysem ki genelde dershanede dinlemiş oluyordum.
Hı hı.
İşte geliyordum şöyle bir yapılanlara göz atıyordum falan. Oradan da işte orijinalden çözmeye başlıyordum. Ben şey yapıyordum orijinalden çözerken mesela zaten çok zor bir kitap olduğu için ve bir testte birçok boşum olduğu için işte böyle bitiriyordum, bitiriyordum, bitiriyordum. Hani en sonuna kadar geliyordum. Ondan sonra bir daha bir baştan hani en zor, yani zorlandığım, yapamadığım sorulara bakıyordum.
Hı hı.
Ondan sonra da çözümlerini izliyordum falan. Bana bayağı süreye mal oluyordu.
Peki son olarak kalan bu hani Aralık ayından sonraki dönem için AYT matematiği fullemek isteyen öğrencilere neler önerirsin?
Eğer işte atıyorum orijinal 3D gibi zor kitaplar çözmüyorlarsa işte hani iki tane orta zor kaynaktan falan bitirseler iyi olur en azından konuları. Ve şöyle benim en önemli bulduğum şeylerden biri de şu mesela çok kaynak çözeyim derken ya da çok soru çözmüş olayım derken ki bu şu an koçluk öğrencilerinde de var.
Hı hı.
Hani bazılarında onları da özellikle uyarıyorum.
Hı hı.
Hani atıyorum işte çok kaynak bitireyim derken bir kaynaktaki sorularına bakmıyorsun, geçiyorsun, gidiyorsun ve hani zaten sana bir şey katacak onun oradaki o yapamadığın, zorlandığın sorular ki AYT matematik zaten hani uğraşarak yapılan bir şey. Atıyorum işte çok fazla analitiktir, şudur budur her yerde böyle işte öyle uğraşarak çıkacağın, el yordamıyla çıkaracağın şeyler var. O yüzden hani özellikle yapamadıklarını, bunu aslında her ders için düşünüyorum da AYT matematik için de özellikle bu geçerli. Hani yapamadıklarını sormaları, işte ne bileyim özellikle üstünde durmaları, arada bir dönüp bakmaları vesaire bence çok önemli. Bir de branş denemelerinde konuları bitmeye yakınken mesela integralle türev yokken de hafiften bir branş denemesine falan başlanabilir.
Bir de dershaneyi beklemeyelim. Konuları erkenden bitirmeye çalışalım, değil mi?
Aynen, dershaneyi beklemeyip konuları erken bitirelim bence de.
<laughs> Evet.
Hani bunu şu an mesela koçlukta da işte atıyorum dershanesi geride olan kişilere de açıkçası başlattım. Çünkü hani ciddi manada şu an hani hem AYT'den hem TYT'den belli bir birikim olmadan geriye okey 6 ay kaldı. 6 ay az bir süre değil aslında ama hani çok bir süre de değil.
Hı hı.
Hani eğer çalışmazsan da hani konuları doğru düzgün bitirmezsen az bir süre açıkçası.
Evet. Aynen öyle. Vallahi bence çok iyi video oldu. Yani inşallah arkadaşlar da bu videodan faydalanmışlardır, faydası olmuştur. Teşekkür ederiz Ömür konuk olduğun için.
Rica ederim, ne demek.
Bu arada arkadaşlar bu dereceler anlatıyor serimiz devam edecek inşallah. Ömür de kabul ederse tabii <laughs> videoya gelmeyi. Biz de bu arada hani koçluk sistemi içerisinde olan arkadaşlarla bu videoları çekmeye çalışıyoruz.
Sorun değil.
Bizden koçluk almak isteyenler aşağıdaki link üzerinden onlinekoçunuz.com.tr üzerinden sistemimiz hakkında ayrıntılı bilgiye sahip olabilirler. Dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı lütfen unutmayın ve tabii ki abone olursanız da çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Ömür'e veya bana sormak istediğiniz soruları da aşağı yoruma bırakabilirsiniz. O sorulara yönelik de belki ileride videolar gelir. İlerleyen videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.